Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Sefer Şener hocamızla ele alacağız. Hocam e, özellikle böyle madde madde açıkladık. E, toplumun tamamını ilgilendiriyor. İşte esnafı, küçük işletmeleri, ihtiyaç sahiplerini, emeklileri, e, faizsiz ve uzunca bir süre geri ödemesiz krediler var. E, aynı zamanda esnafın kredi ödemeleri e, bir Temmuz'a ötelendi. Bunun bir amacı var. Elbette amacını biliyoruz ama siz bir akademisyen olarak, ekonomiyi çok yakından takip eden bir isim olarak e, bu amac, amacı biraz bize açıklayabilir misiniz? Yani ekonomik göstergelerle ilgili de elbette bir amacı var.
Tabii Fatih Bey, kesinlikle beyan ettiğiniz gibi ekonomik olarak da bu işin bir amacı var doğal olarak. Hatırlarsanız geçen yıl Mart ayında ilk defa Türkiye'de kovid on dokuz vakaları çıktığında çok önemli bazı tedbirler alındı ekonomiyle ilgili. Yani özellikle insanların istihdamı kaybetmemesi, yani işlerini kaybetmemesi için, üretim yapan firmaların üretimlerini kaybetmemesi için, kayıplara uğramaması için ilk etapta çok yoğun bir takım e, tedbirler alınmıştı hatırlarsanız. Kısa çalışma ödeneği bunlardan bir tanesi, işten çıkarma yasakları, arkasından işletmelere doğrudan desteklerden tutun da e, taksit ötelemelerine kadar, borç ötelemelerine kadar birçok unsur alındı geçen yıl bu, bu dönemde ve bu kapanma dönemini işletmelerin daha sağlıklı atlatması sağlanmış oldu. Hatta şunu da söyleyelim, e, hiç kimsenin işini kaybetmemesi de bu yöntemle sağlanmış oldu. Yani bu yöntem hem e, istihdam edilenlerin işini kaybetmemesini, kimsenin işsiz kalmamasına e, vesile oldu. Hem de öte taraftan e, bu istihdamı yapan işletmelerin üzerindeki yükü kaldırmış oldu Fatih. Şimdi tam kapanma öncesi, tam kapanma diyoruz. E, yeni bir kapanma döneminden önce e, yeni bir takım e, açıklamalar daha geldi Sayın Cumhurbaşkanı'ndan gördüğümüz kadarıyla. Bunun da üç boyutu var bizim açımızdan. Birincisi kişileri ilgilendiren, şahısları ilgilendiren, yani toplumu ilgilendiren doğrudan desteklerin yeniden gündeme alınması ve devam ettirilmesi. Yani o kişi başı verilen ihtiyaç sahiplerine bin T L'lik desteğin bin yüz T L olarak yeniden gündeme alınması ve destek şeklinde sunulması e, oluşturuyor birinci aşamasını. Tabii ikinci aşaması hep bahsediyoruz. Bu salgın döneminde büyük işletmeler e, üretimlerini devam ettirdiler. Hala da devam ettiriyorlar. Orada bir aksama yok. Sanayi kesimindeki büyüme rakamları da ortada biliyorsunuz. E, dolayısıyla büyük işletmelerden ziyade daha ziyade KOSGEB'e bağlı olan işte o küçük dediğimiz, mikro dediğimiz işletmelerin de bu yapılacak düzenlemeyle destekleri artırılmış oluyor. Yani otuz bin liradan yetmiş beş bin liraya kadar artı e, dikkat ederseniz belli bir süre iki yıl üç yıl bunun geri ödemesiz şekilde verilmesi söz konusu. Özellikle üretimi aksamış olan ya da finans yapısı e, bozulmuş olan işletmelere dönük bir uygulama bu. Son derece yerinde bir uygulama, onu söyleyelim. Tabii bu desteğin üçüncü bir boyutu var. O da esnaflar. Yani hem esnaf e, kredi kooperatifi aracılığıyla hem de Halk Bankası aracılığıyla, yani Kamu Bankası aracılığıyla kredi kullanmış olanların Sayın Cumhurbaşkanı beyan etti, iki yüz kırk bin tanesini e, özellikle bu esnaf kredi kooperatifi bankaya ödemiş durumda. Yani bu çok ciddi anlamda o küçük esnaf dediğimiz, hani bu e, e, kısıtlamalardan en çok etkilenecek kesim dediğimiz kesimin böylelikle iki yüz kırk bin tane sonra tekrar e, yani o kurum tarafından tahsil edilmek üzere bankaya ödenmiş oldu. Tabii bununla da yetinilmiyor gördüğümüz kadarıyla bu pakette. Aynı zamanda buraya olan borçların yeniden bir aylık süre daha, yani o e, tekrardan kapanma bitip de e, yeniden ekonomi rayına oturduğunda, yeniden e, açılım başladığında idare etmesi için geçici süreyle bu borçlar da ödeniyor. Hatta şunu da ilave edeyim ben. E, örneğin e, bu kapalı tarihler arasında diyelim e, herhangi bir şekilde çek vadesi geldi, işletmeleri biliyorsunuz çeklerle birbirleriyle alışveriş yapıyor. O zaman bu çeklerin ibraz süresi de geciktiriliyor. Yani bu kapalılık süresi boyunca bu işletmelere haciz işlemi ya da çekin ibraz edilmesi, tahsil işlemi, işte gecikme faizi, şu bu tamamı istenemeyecek. Yani biz bu yeni düzenlemede üç tane hedefin olduğunu net olarak gördük. Birisi kimsenin işini kaybetmemesi için, yani istihdamın kaldığı yerden devam etmesi için devletin desteği. Hakikaten şunu net olarak söyleyelim Fatih Bey, bu pandemi sürecinde, yani bir yıldır bu süreci yaşıyoruz bakın. Bu süreç içerisinde eğer devletin kısa çalışma ödeneği olmasaydı hem birçok kişi işini kaybedecekti, hem de bu kişileri çalıştıran işletmelerin nakit sıkıntısı baş gösterecek. Nitekim birçok sivil toplum kuruluşunun, iş dünyasının istekleri de bu doğrultuda aslında son dönemde gördüğümüz kadarıyla. E tabii yani hem bir taraftan bunların devamlılığının sağlanması, yani kimsenin işini kaybetmemesi için çaba sarf edilmesi, hem KOSGEB dediğimiz kısımdaki küçük esnafa dönük özellikle desteklerin gelmesi, e bir taraftan da işte bu e, kapanma döneminde nispeten e, belki üretimleri aksayacak olan o küçük mikro işletme dediğimiz işletmelere dönük bu şekilde kapsamlı desteklerin yeniden gündeme gelmesi, yeniden bunun başlaması, e, e, öte taraftan Sayın Cumhurbaşkanı biliyorsunuz işten çıkarma yasağını da uzattı.
Evet.
Onun ötesinde e, kısa çalışma ödeneği de uzatıldı. E, dolayısıyla bu küçük esnaf dediğimiz kısmın elini rahatlatmaya dönük çaba yani bunlar. Hem doğrudan destek var içerisinde, hem borç ötelemesi var, hem de bu işletmelerin önünün açılması, bunlara e, ucuz maliyetlerle kredi sağlanması var. Çünkü Son dönemde Fatih Bey işletmelerden şu talebi de çok yoğun olarak görüyoruz. Sadece işletmelerden değil, ayrıca işte esnaf odalarından ya da iş dünyasından genelde hani e, şu anda faiz oranları da belli seviyelerde olduğu için e, en azından K G F destekli, işte böyle KOSGEB destekli, e, esnaf kredi destekli, kamu bankaları destekli, üretim yapan firmalara dönük özellikle daha ucuz maliyetlerle daha uzun süreli ya da en azından bir yıl, iki yıl öde, ötelemeli, yani ödemesiz geçecek bir süreli krediler daha çok tasvip ediliyor. E gördüğümüz kadarıyla da bu e, toplumun bu talebi çok net olarak e, hükümet tarafından algılanmış ve buna dönük yeni bir düzenleme yapılmış. Yani bu önümüzdeki sürecin, kapalılık sürecinin e, en azından e, tam manasıyla karşılamasa bile en azından işletmelerin e, zarar görmemelerini sağlayacak, e, yani daha rahat hareket etmelerini sağlayacak bir unsur.
Evet.
Özellikle de doğrudan desteklerin de olması bunda, yani o bin liralık e, ihtiyaç sahibi kimselere verilecek olan desteğin de bin yüz liraya çıkarılması Fatih Bey çok çok önemli. Toplumun e, huzuru açısından, bu kapalılık dönemini rahat geçirmesi açısından insanların çok çok önemli diye düşünüyorum. E, o yüzden bu paket, bu açıklanan paket ekonomik manada bakıldığında e, süreç devam ettiği sürece e, devletin elini taşın altına koyduğunu ve vatandaşının yanında yer aldığını, bu süreci hep beraber e, dayanışma içerisinde e, beraberce e, en az zararlı, en azından. Çünkü zarar almamak mümkün değil Fatih Bey. Yani o kadar zorlu bir süreçten geçiyoruz ki bakın, dünyada kırk milyon kişi işini kaybetti dünyanın genelinde.
Tabii ki.
E, bu kadar yoğun pandeminin yaşandığı zorlu bir süreçten e, görüyorsunuz ham madde fiyatları tüm dünyada yüzde elliye yakın arttı. E, üretimde birçok aksamalar oluyor. Ama e, nispeten Türkiye bunları atlattı. Gerçekten o desteklerle üretim devam etti. Üretimin devam etmesiyle ihracat devam etti. Dolayısıyla bu pandemi dönemi, bundan yara almamak, zarar almamak mümkün değil. Hiç kimse için mümkün değil. Yani hiçbir devlet için mümkün değil, hiçbir toplum için mümkün değil. Ama yapılan bu çalışmalar, bu çabalar en azından bu zararların daha düşük düzeylerde tutulmasını sağlıyor. En azından bu zararlardan daha az kitlenin etkilenmesi sağlanıyor. Yani tabii ki doğal olarak bütün devletler imkanları nispetinde e, bu zorlu süreçte vatandaşlarının yanında yer alıyor. Zaten e, en zor dönemlerde de devlet hem pandemiyi yönetme açısından böyle başarı gösterdiği zaman hem de ekonomik olarak desteklendiği zaman Bu süreci hep birlikte inşallah şu aşılama süreci de devam edip belli bir neticeye vardığında toplum olarak daha rahat, daha huzurlu atlatacağız diye düşünüyorum Fatih Bey.
E, kıymetli hocam, vaktimizin artık sonuna geldik. Son bir dakikamız kaldı. E, böyle başlıklar halinde e, madde madde açıklamanız da çok önemliydi. E, ben hemen iki cümleyle, üç cümleyle tekrar edeyim. İş kaybını önlemek, özellikle küçük işletmenin nakit akışı bozulmuş işletmenin kredi olanağına, faizsiz ve üç yıl geri ödemesiz kredi olanağına kavuşması, aynı zamanda mevcut kredilerin de ertelenmesi, pandemi sürecinde iş dünyasının, özellikle küçük esnafın ve küçük işletmecinin zararını minimize etme amaçlı bir e, sosyal projede diyebiliriz aslında. Çünkü e, ihtiyaç sahiplerine ve emeklilere verilen yardım ve ikramiyeler de sonucunda bu piyasaya dönüyor. Onlar da ihtiyaçlarını karşılıyorlar. E, hocam çok teşekkür ederiz. Sadece yarım dakikam kaldı. Şunu da soracağım, bir cümleyle rica edeceğim. Yani buna başvurmak da çok zor değil, değil mi? Burada E-Devlet'ten başvurulabiliyor bütün işletmeler.
Kesinlikle zor değil Fatih Bey. Çok da güzel izah ettiniz. Hakikaten e, siz de aynı şeyi söylediniz aslında. Yani zararların minimize edilmesi. Buradaki bütün mesele o. Çünkü dünyanın tamamı bu işten zarar görüyor. Yani zarar görmüyoruz diyen hiçbir kesim yok.
Evet.
Bu minimize sağlandığı sürece e, bunlara müracaat da gerçekten kolay. E, şart getirilmiş. Mesela deniliyor ki işte e, bu süreçten nakit akışı ya da e, en azından üretimde aksamalar olması deniliyor ki işletmelerin tamamında zaten bu şartlar tutuyor. Yani üretimde aksamalar illaki gerçekleşiyor. En azından e, geliş gidişlerde, kısıntılarda, sıkıntılarda ya da talepte sıkıntılar Peki.
Peki efendim.
gerçekleşiyor. Dolayısıyla sizin de beyan ettiğiniz gibi e, getirilen bu tedbirlere başvurmak son derece kolay. Vatandaşlar çok rahatlıkla başvurup bu tedbirlerden, bu faydalı işlerden yararlanabilirler bundan sonra.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın açıkladığı yeni paketleri konuştuk. Profesör Doktor Sefer Şener hocamıza çok teşekkür ederiz katkısı için. Sağ olunuz.
İyi yayınlar.
Sağ olun.